Ben kendimi bulduğumu, hani bunun illüzyon olmadığını ayırdına nasıl varacağım?
Gerçek değişmez.
Çünkü ben böyle bir şeyi deneyimledim mi deneyimlemedim. Yani böyle bir şeyi edindim mi edinmedim. Hani ben bunun da bir illüzyon olmadığını, kendimi kandırmadığımı nereden anlayacağım? Bunun ayırdığını nasıl yapacağım?
Çünkü değil, söylüyorum çünkü değişmez. Gerçek değişmez. Sen her, sen her neysen olsun bir tane bir şeysin sen. Bir sürü şey değilsin. Bulduğunu iddia ettiğin şey değişmiyorsa sen kendini buldun demektir.
Hı.
Değişkenlik gösteriyorsa değil. Kendini kandırıyorsun demek.
Oo, çok yolumuz var o zaman.
Çok.
<laughs> Yolumuz var o zaman dedim <laughs> kendim için.
Ya bile değişiyor mu? <laughs>
<laughs> Ya işin açıkçası yani. Hani çünkü uyandım, senin tabirinde uyandım diyorsun, buldum diyorsun ama öyle olmadığını da zaman sana bir anlamda yüzüne çarpı veriyor.
Yani o testlerden geçeceksin, evet. Yani mesele şu, var olursa sen bir deklarasyonda bulunursan
Yok de, ya işin açıkçası o yani.
bu budur.
Ben kendimde olanı söylüyorum zaten.
İşte yok bunu herkes yapıyor. Evet, bu budur artık diye bir deklarasyonda bulunursan varoluş diyor ki yani senin beklediğin gibi okey sen olsun demiyor. Hakikaten o musun? Gel bir bakalım diyor. Samimi misin bundan? Hakikaten ne kadar eminsin? Gel bir bakalım bakalım. Ben sana bir yardımcı olayım. Bir test edelim durumu. E, testte zaten battığın her halinden belli. Surat halinden belli. <laughs> Demek ki o sen değilsin.
Evet. Şey, Hasan da aynı soruyu sormuş. Peki kendini bulduğumuzu sanıyorsak kendimizi kandırdığımızı nasıl anlayabiliriz?
Çünkü gerçek olan şey değişmez. Biraz açayım peki bu konuyu açabildiğim kadar. Sen bir tanesin. Değil mi? Bir şeysin sen. Bir şeysin. Şimdi dönüp bakalım mesela gün içinde sen bugün kızdın mı?
İlla ki gün içerisinde bazen oluyor, kızıyorum, ediyorum ama geçiyor, gidiyor.
E geçip gitmez. Yani kızgınlık orada kalıyorsa sen kızgınsındır. Net. Hep kızgınsındır.
Ha.
Geçip gidiyorsa sen kızgın biri değilsin.
Yok, geçip gidiyor Allah için.
Peki sen gün içinde güldün mü sen?
Evet, güldüm.
Hala gülüyor musun?
O da gelip geçiyor.
Yok. Demek ki o da değilsin.
Yani
Peki hayal kırıklığı yaşadın mı bugün?
Mesela. Bak doğru söyle anlarım.
Düşünüyorum. <laughs>
Bak anlatabiliyor muyum? Yani bir sürü histen, bir sürü histen bahsediyorsun.
Hani
Bir sürü oluş halinden bahsediyorsun. Ama bunların hiçbirini ben olarak tanımlayamıyorsun. Diyemiyorsun ben kızgın biri. Değilsin. yedi yirmi dört kızgın biri değilsin. Ben üzgün biriyim. Değil, yedi yirmi dört üzgün de değilsin. Ben neşeli biriyim. Değilsin. Bunların hepsi değişken şeyler. Ve demek ki bunlar seni tanımlamıyor. Sen bunların dışında bir şeysin. Tüm bunların dışında bir şeysin. Hiç değişmeyen, hep orada olan. Sabit bir şekilde duran.
ha,
Hah, işte tekamül olur.
tamam. Şimdi ampul yandı biraz.
İyi.
Bakıyorum hemen. Peki bu gerçeği göremiyorsak nasıl görebiliriz? Diye devam etmiş soruya Hasan.
İşte dediğim gibi bu gerçeği görmenin yolu tanımlamaktır. Ne olduğunu tanımlayamıyorsan kendinin, ne olmadığını tanımlamaya başla en azından. Buyum, buyum, buyum diyemiyorsan, ben bu değilim, ben bu değilim, ben bu değilim. Oradan başla.
Bu değil, bu değil.
Tabii bunun sonu yok. Ama en azından ben buyuma seni yaklaştıracak bir şeydir. Çünkü bir yerde artık şey demeye başlarsın. Ya ben biraz da buyum. Sonra dersin ki ben galiba birazdan daha fazla buyum. Çünkü bu değilim, bu değilim eliyorsun ya habire. Sonra dersin ki ben sıklıkla buyum. Sonra dersin ki ben hep buyum. Sonra dersin ki ya ben buyum. Ben buyum dersin.
Evet.
Gerçek değişmiyor. Gerçek olan şey değişmiyor. İllüzyonlar sürekli değişir. Yanılsamalar sürekli değişir. Bir şey sürekli değişiyorsa gerçek değil.
Hani bunun algısında nasıl çıkacağız? Yani çünkü dediğin gibi zihin orada devamlı konuşuyor. Devamlı seni bir yanlış yollara sokuyor. Çünkü o işliyor ki egosu vesairesi, zihin mi deriz, eko mu deriz, mantık mı deriz, artık ne adı neyse. Bu devamlı konuşuyor.
Şimdi tam olarak anladığım şu, tam olarak anladığım şu. Sen diyorsun ki usta tekamülü paket yap ben evde yiyeceğim. Doğru mu anladım?
Öyle bir şey olmayacağını biliyorum artık da.
<laughs> Ya bak mesele şu. Burada susmayan bir ses var. Okey.
Konuşuyor yani. Seni sürekli rahatsız ediyor. Atacağın her adımda kar zarar hesabı yapıyorsun. Ego orada doğru. Bunların hepsi eyvallah ama bak bunlar senin zihnin, senin egon, senin hislerin. Anahtar kelimeyi ısrarla görmüyorsunuz. Senin.
Benim.
Sen karar ver. Zihne sahip bir insan mısın? İnsana sahip bir zihin misin? Egoya sahip bir insan mısın? İnsana sahip bir ego musun? Hislere sahip bir insan mısın? İnsana sahip hisler yumağı mısın? Patron kim?
Hmm. Patron ego şu anda.
O zaman ego dediğin şey insana sahip, sana sahip.
Yani
Sana istediğini yaptırıyor. O zaman sen kölesin.
işin parantezinde evet.
Parantezine değil, eşittir, kölesin.
Yani
Birileri sana hükmediyor. Yani birileri sana hükmediyor. Diyor ki sen bu, bunu yap, otur, kalk, ye, çok affedersin, sıç. İşe git, yok gitme. Buna ters bak, bunun önünde eğil. Senin bir hükümdarın var. Doğru mu?
doğru.
Kendine bunu yakıştırıyor musun?
Ya köle olmak kimseye yakışmaz. Kendime de yakıştırmam yani.
Ben sana söyleyeyim. Yakıştırmıyorsan bir yolculuğa başlaman gerekiyor. Özgürlük yolunda.
Yani.
Özgürleşme yolunda. Anladın mı? Hayt. İşte tekamül yolu.
Da işte bu devamlı bir herhalde tetikte olmak anlamına geliyor. Yani egoya karşı.
Ya bir şey söyleyeyim. Ego hiçbir zaman ölmez. Egoyu yok ettim diyen yalan söylüyor.
Öl işte
Ama egonun farkı, bak şu başka bir şeydir.
ölmez ama
Egoya dersin ki takamam ya, anlıyorum. Senin derdin beni hayatta tutmak. Beni güzel, rahat, konforlu tutmak. Bunu anlıyorum. Sen o yüzden bana bir ekipman olarak verildin. Bunu da anlıyorum. Ama bak bazı şartlarda benim sana dur demem lazım. Benim bunu deneyimlemem lazım. Benim bunu kendi gözümle görmem lazım. Tamam sen ekipman olarak bende kullanışlı bir eleman olarak görünebilirsin ama bugüne kadar da beni hayatta tuttun. Şimdi bir gürültü koptu, iki büklüm saklanıverdim. Bunu yapan egodur. Bir tehlike gördün, adrenalin pompası, pişt, kaçıyorsun falan. Bunu yapan da egodur. Seni hayatta tutmaya çalışır. Ego kötü bir şey değildir. Seni hayatta tutmaya çalışır. Seni salim tutmaya çalışır. Seni mümkün olduğu kadar az zarar görecek bir şekilde bu dünyadan göndermeye çalışır. Bu anlamda tamam ama sana hükmetmesine izin verdiğin zaman işler sarpa sarıyor. Yani arabaya biniyorsun ama araba seni kullanıyor. Araba seni istediği yere götürüyor. Yani sen şimdi Kıbrıs'ta yaşıyorsun. Diyorsun ki Lefkoşa'da mısın şu an?
Biniyorsun arabana, diyorsun ki ben Mağusa'ya gideceğim. Araba seni götürüyor Pendaya'ya. E sen diyorsun ki ne yapayım, kontrol arabada. E sen Mağusa'ya gidecektin. Şimdi al bunu hayata uygula. Sen diyorsun ki ben bu hayatı yaşamaya geldim, deneyimlemeye geldim. Ama egom beni bırakmadı. İşte köle olduk, gittik. Şimdi bu sana yakışıyor mu? Bu hayatta ne deneyim?
Yakışıyor.
Şimdi bak, deneyimlemek istediğin her şeyi ego engelleyecek. İşi o. Yaradan sana bunu vermiş ki seni korusun diye. Çünkü biz aptalız. E, insan eşittir danan. O da demektir ki unutan. Unutan ya, unutur. Yani insan unutur. Ego sana hatırlatır. Bak sen şimdi bunu yapıyorsun da daha önce yapmışsın. Hatırlıyorsun neler oldu değil mi? Belki bu defa farklı yapacağım. Mesela egosunu dinleyen kimse paraşütçü olmamıştır. Yamaç paraşütçü yapmamıştır.
Yani
Ne bileyim, tüpü alıp da suyun altına beş yüz metre dalmamıştır. Tüpsüz dalanlar var iki yüz küsür metre. Ben rüyanda görsem bu olur. İşte bunu ortaya koyan egosunu geçmiş insandır. Egoya der ki tamam ya dur anlıyorum sen buradasın ama benim bunu yapmam lazım. Bu bana bir şey katacak. E sen niye Ebru yapıyorsun? Al eline çek, tık, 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 tık.
disipline olabilmek için bir anlamda.
Ego sana der ki ne kadar saçma bir iş.
<laughs> Demez mi?
Adam gibi bir iş yap, para kazan. Egon sana demiyorum arkadaş, sen alıyorsun fırçayı, batırıyorsun suya çip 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 abuk subuk hareketlerle. Para da kazanmıyorum bu işten. Git bu vaktine doğru düzgün iki kapı boya, pencere boya, para kazanıyorsun madem boya. Demiyor mu sana bunu ego?
Demez mi?
Diyor.
Neler diyor?
Peki burada niye dinlemiyorsun egonu? Bir şey ağır basıyor.
Aynen.
Ha burada diyebiliyorsun efe, senin sana kölelik yaptıran efendine dur arkadaş ya bu başka. Al şimdi bu başka dediğin şeyi tüm hayatına uygula. Ego ölmez. Egoyu yok ettim diyen yalan söylüyor. Ben öldürebilmişim. Ne gördüm, ne duydum, ne biliyorum. <laughs> Ama ego etkisizleştirilebilir. Anlıyorum. Tamam, sakin. Bu defa bu iş bende. Sen bir dur. Gerekirse ben seni gene kullanırım diyebilmek marifet. Ha bunu demek için ama çünkü egoyu kandırabilmen mümkün değil. Çünkü o sensin aynı zamanda. Hakikaten emin olman lazım. Yani acaba siz söylemen lazım. Bu defa bu iş bende dediğinde ego da pardon tamam sende demeli.
Anladım.
Şuncacık şüpheyi yakalarsa içinde oradan çıkarsan onu diyorsun ama şimdi bak burada da bu ihtimal var. Ne yapacağız? Kaldın mı sap gibi? Ha. <laughs> Mesele odur. Umarım açıklayıcı olmuştur.